Dünyanın en prestijli mücevher fuarlarından biri olan Hong Kong Uluslararası Mücevher Fuarı, kırk birinci kez ziyaretçilerini ağırlıyor. Fuara bu yılda büyük ilgi gösterilirken, etkinlikte kırktan fazla ülkeden dört binin üzerinde katılımcı yerlerini aldı. Katılımcıların yüzde yetmişinin Hong Kong dışından gelmesi, organizasyonun küresel önemini bir kez daha gözler önüne serdi. Uluslararası fuarda Türkiye'de güçlü bir şekilde temsil ediliyor. Türk pavilyonunda elli dört ihracatçı firma yer alırken, bu firmalar arasında Star Pırlanta da bulunuyor. Firmanın yönetim kurulu üyelerinden Joel Üçkardeş, fuara ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Organizasyona titizlikle hazırlandıklarını belirten Üçkardeş, fuarın önceki yıllara kıyasla daha sakin geçtiğini ifade etti. Müşteri eğilimlerine de değinen Üçkardeş, alıcıların ihtiyaç duydukları koleksiyonları dikkatli seçtiklerini ve genel alım gücünün önceki yıllara kıyasla daha düşük olduğunu vurguladı. Ancak fuarın, mücevher sektöründeki işbirlikleri ve yeni pazar fırsatları açısından önemli bir platform olmaya devam ettiğini sözlerine ekledi.